Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars yeni güncelleme geldi. Şimdi onun incelemesini yapacağız. Hadi bakalım.
Oo! Anne.
Seviye ikide on taş.
Aa, rozet paketi.
Hmm.
Sesini aç anne.
Sesi açık.
Oo, kule.
Seviye otuzda Brawl Pass'i olanlar açabilecekler.
Aynen. Ben Brawl Pass alacağım.
Ozan alacak yani.
Ya benim çünkü bayağı bir taşım var. Ya anne biz kaça geleceğiz? Oo, yetmiş.
Oo, kötü. Kötü halini verecekmiş son aşamada.
Tıkale.
Evet. Ben şimdi bir kutularımı açsam mı yoksa bir görevlerime baksam mı neler var? Ha?
Anne bence bir onu açma dur. Bekle. Ver bir bana.
Bu, bu nasıl açılıyor peki?
O Brawl Pass'in olmalı.
Hmm.
Aç bakalım. Ne çıktı?
Hadi bakalım.
Ama Colette'i belki anne şeyle çıkartabiliyorsundur. Sandıkla.
Sanmıyorum.
O bir şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Anne! Ne oldu?
Nani! Hoş geldin Nani. <laughs>
Hoş geldin annemin. Güzel. Anne. Anne çok şanslı. Diğer kutularına gir.
Hadi bakalım.
Oo anne otuz altı. Bunlardan bir şey bekliyorum anne ben. Çıkmayacak.
Bir adet Nani'miz oldu.
Hani kırkın altında yazarsa çıkıyor. Bak şunlardan kırkın altında verirse çıkıyor karakterimiz.
Gerçekten mi?
Aynen. yetmiş beş. <laughs> Anne gittikçe uzaklaşıyorum.
Olsun, Nani verdi ama.
Aynen.
Değil mi?
Anne verdi.
Hem de ilk kutuda.
Aynen. kırk dokuz ya.
Bana ücretsiz kutudan da şey de verdi. Pem'i verdi.
Ha.
Evet.
Anne ben sen açıyorsun hepsini. Ben, ben hiç açmadım.
Hadi aç bakalım.
Ben açayım azıcık. Nani.
kırk üç. Ya bir tane daha az verseydin. Bir tane daha veriyor.
Bence bir karakter daha verecek Ozan. Bu, kutu, bu kutularda.
Verir ya inşallah.
Bak bence verecek.
İnşallah verir. Anne kırk iki. kırk üç kırk iki yazdı. Şimdi kırk bir yazarsa ondan sonra kırk yazarsa ondan sonra otuz dokuz yazarsa çıldırırım.
Bak bundan çıkacak. Çıkar mı sence?
Çıkar.
Çıkar mı?
Çıkar. Anne seksen yedi yazdı.
Çıkmadı.
seksen yedi ne ya?
O ne?
Hiç uzaklaştı. seksen dört mü? Anneciğim bana ver, sen bu işi bilmiyorsun.
Tam biraz hız, dur biraz hızlı açalım.
Sen bu işi bilmiyorsun ya.
Dur. Bas bakalım.
Sen bu işi bilmiyorsun. Hapşi hapşi çıkacak.
Çıktı.
<laughs> Dur, totem yapacağım anne.
Hadi yap bakalım.
Bekle. Bak on beş saniye say. on beş saniye olduğunda elini kaldır, tamam mı?
Bir dakika dur dur.
Tamam bak dur bir bekle dur.
Şuradaki dur. Bu, bu büyük kutuyu açacağız.
Bekle tamam bak. Bekle bekle on beş saniye. Bak ben böyle yapmaya başladığımda on beş saniye say. on beş saniye olduğunda elini kaldır. Hadi aç. Çıktı. Benim açmam lazımdı ya.
Kesinlikle.
<laughs> Hadi bir daha bir daha. Neyi vereceksin onu?
Yeni gelene verelim.
Nani.
Nanimiz nerede? Nanimize verelim.
Nani. Nani şanslısın. Anne senin bu şeyler ne olacak?
Neyler?
<laughs> Ta Hadi ver artık oyun.
Herhalde bir tane nani ile yetineceğiz Ozan.
Oyun bak annem sana kızacak ya. Çık artık. Çok sinirlendim.
Ozan tamam ama yavaş.
kırk dokuz ne? Bize otuz dokuz lazım.
yüz otuz.
Oha yüz otuz.
<laughs>
Ne yaptın?
yüz otuz. Neyse altınlarım da birikiyor.
Supercell sen ne yaptın ya?
Paralarım birikiyor.
Hadi çık artık.
yetmiş dört.
Boyun.
Kaç kutu kaldı? yirmi.
Ben açayım azıcık ben.
Bas bakalım.
Güzel uyu.
Bakalım. elli bir altınımız. Bayağı karakterlerimize
Yüz puanı geldi.
güç puanı geldi ama.
Oh!
<laughs>
Anne yirmi sekiz yazdı.
Verecek mi?
Verecek.
Kesin mi? <laughs>
Anne ama bak o kadar sevinme. Şimdi aksesuar falan verir fail oluruz.
Ya.
Ben ne dedim?
<laughs>
Anne bak ben sana dedim ki aksesuar alalım bak çıkmaz dedim. O, bak bu, sevincimiz boşa gider dedim. Bak ne oldu? Anne. Yo, anne hep
Boşa gitti. Sevindik, boşa sevindi.
bak gördün mü? Ben sana dedim alalım diye. Bin, bin şeye gelmişti. Alalım demiştim ben sana. Karakter çıkar falan. Şimdi e, ya ben açacağım ya. Sal bana. Kızdırdın beni. Çık artık.
Yavaş bas ama biraz. Bibi de yükseltebiliyoruz.
Allah'ım. Oyun. Bize bir tane daha karakter verebilir misin? Çünkü bizim anneme karakter çıkartmamız lazım. Diğer kutudan çıkar mı be?
Bayağı param oldu ama ha.
Hani diğer kutudan bir şey çıkar mı be? Bu kutudan bir şey çıkar mı? Ver hepsini ben açacağım diğer. Bak. Ee, Leon. Ha, Leon, Leon diyor.
kırk.
Şimdi Crow diyeceğim. Bas. Crow.
Bir tane nani yeter ya. Değil mi? Diyor yeter sana diyor yani.
Dur bir bekle.
Daha başka ne istiyorsun diyor.
Dur bir. Gel. Bu kadar çok bağırdım diye şey çıktı.
Artık son kutu, ondan da bir şey vermez herhalde. Olsun, bir tane nani çıktı yani. Yani nani, nanimiz oldu.
Dur bekle. yüz on ne?
yüz on bayağı beni zengin etti yalnız.
Yani bunlar gerçek gerçek bir şey çıkacak bir de bu kadar para.
Neyse, jeton katlayıcı verdi. O da iyidir. Bir nanimiz olmasın mı? Bir nanimiz olsun.
Oldu ya.
Bir nanimizi denemeyelim mi? Bir nanimizi deneyelim. Neredesin nani?
Yükselt ya şunu.
Yükseltelim.
Bu kadar şeyim var.
Önce bir yükseltelim.
Ama yediden yani altıdan fazla yapma.
Zaten yapamıyoruz. En seçtik.
Ben oynayayım mı?
Ben oynayayım önce bir.
Tamam.
Ee, kuşatma değil de hesaplaşma tek yapalım.
Hani bu birazcık zor ama.
Neden?
Karakter zor.
Neyi zor?
Çok atışları zor.
Nasıl atıyor görüyor musun? Ha. Aa, bunu böyle sürekli böyle itmem mi lazım?
Versene bir bana. İlla etmene gerek yok ki.
Ya.
Direkt bassan da oluyor.
Ha.
Ama sen kontrol ediyorsun ultisini. Anne. Ultisi çok eğlenceli.
Bu da Bambi'ymiş ki zaten.
Yani çünkü sıfır kupada.
Bunların hepsi Bambi şu an değil mi?
Evet.
Ben Bambi, onlar Bambi. Anlaşacağız yani.
Sıfır kupa hepsi. Sıfır. Şimdi son bir destansın kalmış. Anne.
Keşke şunu şeyini öldürünce de taş verse. Şuradaki taşı da alalım. Zaten son üç kişi kalmış.
Bundan sonra ben oynayayım. Bak ultisini at. Yakınına girip atma anne. Uzaktan atacaksın onu. Sen kontrol ediyorsun zaten. Bak at at anne, yok dibine girmene gerek yok. Bak onu zaten sen kontrol ediyorsun.
Nasıl oluyor? Neden öyle bir şey?
Kazandı.
Aa, hem yendim hem yenildim mi acaba?
Kazandın.
Bir numarasın diyor ya. Bak efsaneyim ben.
Ver. Ver bana. Şimdi ben bir numara alacağım.
Efsane. Dur bakalım. Devam.
Bir numara olma sırası bende.
Ama sen bunu biliyorsun oynamasını. Ben ilk defa oynadım.
<laughs>
Al hadi son. Bundan sonra da kapatalım.
Ya bak şimdi anneciğim. Yani Ozan Pro işini her zamanki gibi yapacak. Ama oraya ateş. Direkt basınca oraya ateş ediyor ama. Ben onları kıramıyorum. Bunlara vursun. Enayi. Oy, beleş uçuyor.
Ama bayağı vuruyor ha.
Aynen bayağı çok vuruyor ama canı da bayağı az. Bir, bir tane adamı vurabilsem. Ya git bırak lan beni. Sana vurayım. Vurayım gel. Gel gel vurayım gel. Hadi gel.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Ben yendim, Ozan yenildi. Bana bir de baba proyum diyordu. Güzel yenildi ama tebrik ediyorum onu. Ben aldım, o alamadı.
Anne.
Ee, yeni sezon bu şekilde. Ve sezonun ilk kutu açılımında da Nani'miz çıktı.
Anne aksesuar denemedik.
Görüşmek üzere.
Aksesuar denemedik.
Onu bir dahaki videoda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.